Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde bir arşiv vesikası okuyacağız. Kurban Bayramı ile ilgili bir vesika arkadaşlar. Bu vesileyle arkadaşlar hem Kurban Bayramımızı tebrik etmek istiyorum arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Ashab-ı Kehf diyarından, Tarsus'tan selamlar tabii ki.
Ben kurban suyu içtim.
Evet, Zülal de dersimize iştirak etti. Arkadaşlar,
Yo durun, yanlış söyledim. Ekmeğe batırdım kurban suyunu.
evet, kızımız bu şekilde yapmış arkadaşlar. Evet, cümleten hayırlı bayramlar diyelim.
Çok lezzetliydi öyle.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar Kurban Bayramı ile ilgili bu vesikayı sizlerle beraber okuyacağım. Hızlı bir şekilde okuyalım.
Bugün ders yapmayacaksın herhalde değil mi Kurban Bayramı olduğu için?
Okuyacağım, tamam mı babacığım? Hem evet. Ne yazdın babacığım? Ne? Aa, ne yaptın?
Kalple yıldız. Ama silme baba.
Tamam, silmiyorum. Evet arkadaşlar, Bismillah diyerek belgemizi okumaya başlıyoruz. En yukarıda yıldızın üstüne arkadaşlar Hu ya da Hü okuduğumuz besmelemizin kodu var. Ondan sonra o orada dursun. Aşağıda arkadaşlar elkap bölümü dediğimiz o sırayla geçeceğiz babacığım.
Baba şuraya okumadın.
Evet, şuradan geliyor.
Sırası o değil mi?
Burada arkadaşlar şevketlü yazıyor. Kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veli nimetim, efendim. Yukarıda padişahım yazıyor. Padişahlar yüksek büyük makamlar oldukları için onlar üste yazılırlar. Bir tabiri caizse bir padişah koltuğunda oturur gibi arkadaşlar. Yüksekte makamları da orada şöyle yükseğe yazılır. Arkadaşlar burada da padişahım yazılıyor. Onların makamlarına hürmeten
Büyük baba.
o şekilde yazılıyor. Evet. Devam ediyoruz.
Büyük baba.
Zülal tabi müsaade ederse ve cırcır böcekleri tabi arkadaşlar bahçede, narince bahçesinde arkadaşlar doğal bir ortamda bunları okumaya çalışıyoruz.
Büyük baba. Büyük baba.
Tabi Zülal de dersi bozmak için eline gelen her türlü çabayı şu an gösteriyor. Evet.
Büyük baba.
Bundan akdemce, yani bundan evvelce, bundan akdemce
Büyük baba.
maruzu atebe-i ulyaları kılınan takriri çakiride mübeyyen olduğu, evet mübeyyen olduğu veçhle, mübeyyen olduğu veçhle iş bu id-i Adha'nın, id-i adha Kurban Bayramı'nın diyor. Yani ikinci pençşembe, yani pençşembe, perşembe demek arkadaşlar. Beşinci gün manasında.
Günü de, evet, dergâh-ı alileri, Yeniçeri ağası kulları, Yeniçeri ağası kulları ve maiyetine memur Yeniçeri ortaları, zabitanı ve neferatı kendilere mahsus olan alay ile, evet, alay ile A kapısından, evet, A kapısından çıkıp, evet, çıkıp saat 2'de alay köşkü altından murur, yani geçmek, alay köşkü altından murur geçmekle ve İd-i Şerif'in, efendim,
Baba, terliğimi temizler misin?
evet arkadaşlar, şartlar bu şekilde. Evet, ve İd-i Şerif'in, yani mübarek bayramın 3. Cuma günü dahi dergâh-ı alileri, evet, de size merhaba diyor arkadaşlar.
Merhaba.
Zülal kızım. Tabi sesini duyuyorlar. El hareketlerini göremiyorlar şu an. Sadece ses kaydı.
O zaman sen de söylersin.
Zülal size el sallıyor arkadaşlar. Bayramınızı tebrik ediyor. Kurban bayramınızı ve ellerinizden öpüyor. Alileri cebeci ve topçu ve arabacı.
<laughs> Dur baba, bir kez de böyle konuş.
Öyle konuşamam babacığım. Ağzım kapalı nasıl konuşabilirim?
Bir tane konuş.
Konuşamam.
<laughs>
Evet. Ve humbaracı. Evet, böyle humbaracı. Neymiş? Humbaracı. Humbara. Yani kumbara gibi.
Kumbaranın sariyesine mi dedi?
Humbaracı, humbaracı ve lağımcı ocakları ve lağımcı ocakları kezalik saat 2'de.
Pamukçu mu? Ocakta kek mi pişireceksin?
Öyle mi? <laughs> Saat 2'de mürettep alaylarıyla takım takım alay köşkü altından geçip Üsküdar'da vaki
Baba, dedelerimiz böyle saçma bir şey neden diyorlar?
neye?
Buradaki saçma şeyleri.
Ne diyorlar? Saçma bir şey yok ki burada. Tamam.
Salıncak! Büyük baba salıncak!
Evet, geçip Üsküdar'da vaki. Saçma bir şey değil babacığım. Bunlar gayet olağan bir şey. Bayram kutlamışlar. Böyle bayramı kutluyorlar. Bayram gelmiş, Kurban Bayramı, böyle kutlamalar yapıyorlar. Padişahlar, oradaki ileri gelenler, tamam mı?
Büyük baba!
Vaki orduyu hümayunlarına
Terliğimi temizler misin?
bir daha mı? Tamam, al kızım.
Evet. Ordu-i Hümayunlarına azimet ile, evet.
Arkadaşlar size terliğimi gösterebilir miyim?
Azimet ile, evet arkadaşlar.
Terliğim bakın.
Evet, terlik şu an telefonun önünde. Evet, azimet ile Zülal lütfen az kaldı. Bitireyim babacığım.
Tamam.
Evet.
Sonra istediğin kadar oynayabilir miyim seninle?
Evet, zaten oynuyoruz babacığım. Hayme nişin olmaları.
Şimdi oynuyor muyuz biz?
Geliyorum anne. Tamam anne. Hayme nişin olmaları musammem olduktan naşi.
Arkadaşlar, baba terliğimi temizler misin?
Evet, hayme nişin olmaları.
Durduruyoruz arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Al. Hayme nişin olmaları musammem olduktan naşi. Zikir olunan,
Baba durduruyoruz.
durdurma kızım, konuşacaksın konuş. Zikir olunan alaylar.
Ama baba temizler misin? Düzgün temizlenmedi.
Evet, alaylar bu veçle tertip,
Büyük baba. Salıncakta sallanabilir miyiz?
ve mururları cümlesine tenbih olunmuş olmakla gerek perşembe, yani perşembe ve gerek cuma günlerinde saat 2'de iken zikir olunan ocaklu kullarının alaylarını temaşa ve teşrifat-ı seniyelerini icra için
Nerede? Baba padişahlara.
bil yümn vel ikbal, bil yümn vel ikbal.
Babacığım, beni kucağıma al, tavuk geliyor.
Efendim, gelsin babacığım, bir şey olmaz.
Ben korkuyorum tavuktan.
Korkmaya gerek yok babacığım. Onlar gayet şirince oynuyorlar orada, tamam mı? Civcivler onlar. Evet, bil yümn vel ikbal. Az kaldı arkadaşlar. Kasr ve alay mezkure. Kasr ve alay mezkure bastı saye-i iclal buyurmaları. Evet. Kaide-i saltanat-ı seniyelerinden idüğü malumu hümayunları buyuruldukta emru ferman şevketlü, şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim padişahım hazretlerininindir.
Baba eline civciv alabilir misin sonra? Tavukçuk. Gel.
Civcivler çok küçük, daha yavru anneleri var. Biz alırsak bize saldırabilir o zaman. Zarar verdiğini düşünebilir.
Tavuk ve anne.
Evet.
Hem civciv hem tavuğu.
Hayır babacığım, onlar bak, onları özgür bırakalım. Dolaşsınlar bahçede.
Ama ben civcivi yakından sevmek istiyorum.
Sevmek mi istiyorsun?
Evet.
Büyük babandan yardım alabilirsin. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde bir daha dersi okuyacağım. İnşallah. Tabii ki Zülal Hanım müsaade buyururlarsa. Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli veli nimetim padişahım.
Tavuk buraya kadar yetişmez değil mi?
Hayır. Bundan akdemce maruzu atebe-i ulyaları kılınan takriri çakiride mübeyyen olduğu veçle işbu id-i adhanın ikinci perşembe günü dergâh-ı alileri Yeniçeri ağası kulları ve maiyetine memur Yeniçeri ortaları zabitanı ve neferatı kendilere mahsus olan alay ile ağa kapısından çıkıp saat 2'de alay köşkü altından murur ve Eid-i Şerif'in 3.
Allah. Tavuk.
Cuma günü dahi dergâh-ı alileri cebeci ve topçu ve arabacı ve humbaracı ve lağımcı ocakları kezalik saat 2'de mürettep alaylarıyla takım takım alay köşkü altından geçip Üsküdar'da vaki orduyu hümayunlarına azimet ile haymenişin olmaları musammem olduktan naşi zikrolunan alaylar bu veçle tertip ve mururlar cümlesine tenbih olunmuş olmakla
Sen buraya yetişebilir misin? Gel buraya civciv. Seni öldüreceğim.
gerek perşembe ve gerek cuma günlerinde saat 2'de iken zikir olunan
Seni seveceğim. Tavuk civcivlerini bana ver.
ocaklı kullarının alaylarını temaşa ve teşrifat-ı seniyelerini icra için bilyüm vel ikbal, kasr ve alayı mezkure, bastı saye-i iclal buyurmaları, kaide-i saltanat-ı seniyelerinden idiyor.
Onları seveceğim. Çok tatlılar. Aa, baba buraya yetişiyor. Baba tavuk masaya yetişiyor.
Hayır korkma babacığım, dolaşıyor o zaman buraya.
Ama yetişiyor masaya.
Geziye çıkmış. Hayır babacığım.
Ama dik durduğunda görüyorum.
Korkmana gerek yok. Evet, kaide-i saltanat seniyelerinden idüyü malum-u hümayunları buyuruldukta emru ferman, şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim padişahım hazretlerinindir. Evet, belgemizi burada bitirmeye çalıştık. Zor şartlar altında arkadaşlar. Cırcır böceği, tavuklar, zülal.
Ya baba sildin mi benim yaptığımı?
Bir daha çiz. Bir daha çiz şuraya.
Ama siyah çizeceğim.
Ne çizeceksin?
Siyah.
Hayır. Bu rengi çiz. Ders bitiriyoruz da kapat.
Tamam. Daha bitmedi.
2 yıldız yaptım. Tamam.
Böyle iki yıldız yapmadım. Onları birleştirdim birbirine.
Öyle mi? Bir şey diyecek misin?
Arkadaşlar bakın benim terliğime.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Tarsus'a gelin olur mu?
Evet arkadaşlar. Davet ettik sizi cümleten. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm. Tekrar cümleten hayırlı bayramlar.